Merhaba arkadaşlar, ben Kanka Gamers'tan Ahmetcan. Bugün sizlerle birlikte Criminal Case'te üçüncü vaka, yani Gaddar Kasap'ta yarım bıraktığım yerleri devam edeceğiz. Başlayalım. Altına almamız lazım. Yanlışlıkla fazla oldu. Biraz daha. Evet. Paste yapıyoruz. Tavşan. Nasıl lan öyle? Evet, çok başarılı olamadım. Nasıl neden?
İyi gibi sanki. Abajur. Allah Allah. Ne parmağı lan? Roket. Pis tabak. Nerede lan? Kilit. Al parmak arası terlik. Plaka. Hadi be. Neyse. Bir kere daha. <clears throat> Şu taş oyunu. Al. Pis tabak. Oyuncak ayı. Şiş, şişe. Su damlası mı? Evet. Enter. Roket. Şükür.
Of, bugün bitmez bu ya. Ne kadar zaman? Of. Oturayım mı? altı saat mi? İyi, altı saatmiş. Neyse arkadaşlar. Bugün şimdilik bu kadar. Bu kalp incelemesi bitince ben tekrar videoya başlarım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bay bay.